Rabbil alemin. Cenaze namazına hazır olalım cemaat-i müslimin.
Muhterem Müslümanlar, saflarımızı düzeltelim, ayak uçlarımızdan hiza alalım, Allah'ın namazını hatırlayalım. Cenaze namazı dört tekbirle eda edilen bir namazdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke ve Celle Tenauk ile okunur. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli, Allahümme barik duaları. Üçüncü tekbirden sonra bilenler cenazeye ait duayı, bilmeyenler ise Fatiha suresini okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra hep birlikte selam vereceğiz inşallah. Beraberce niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit ve meyyite için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hatun kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhları için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve likulli ümmetin ecel. Fe izâ câe eceluhum lâ yestehirûne sa'aten ve lâ yestakdimun. Okuduğum ayeti kerimede Yüce Allah şöyle buyuruyor. Her ümmetin bir eceli vardır. Onların eceli geldiğinde ne bir saat ileri alınır ne de bir saat geri bırakılır. Merhume Baise hanımefendinin ve Mikail Beyefendinin de ecelleri geldi ve ahiret yolculuğuna çıktılar. Bu son yolculuklarında sizlerden bir hüsnü şehadet, bir de helallik bekliyorlar. Sizler onları tanıyanlar, bilenler olarak merhum ve merhumenin iyi birer insan, iyi birer Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz? Maddi, manevi, dünyevi, uhrevi her türlü haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz. Helal olsun. Allah rızası için bir daha helal ediniz. Helal olsun. Allahu Teala şehadetinizi ve helalliğinizi kabul eylesin. Merhum ve merhumenin yolculuklarını ve mekanlarını mübarek eylesin. Cennet müjdesiyle müjdelenen kullarından eylesin. Geride bıraktıkları kederli ailelerine de sabrı cemil ihsan eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Her iki cenaze de Yeni Ayazağa mezarına defnedilecek. İştirak etmek isteyenler buyursunlar.